Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve Stainless Steel Medieval ikiye hoş geldiniz. Selçuklular bölümüne tek devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Moğol baş belalarından bir türlü kurtulamadık ama inşallah yakında yapacağız.
Orders?
Şimdilik böyle bir saldırıya geçeceğiz.
What is the Sultan's will?
Hangi ordu bir seçeyim de bakayım.
Naam, Sultan.
Bu gayet daha güzel bir ordu gibisine gözüküyor.
Orders?
Yallah, my Sultan wishes you dead.
Karşımızdaki tabii ki çok at okçuları var, ağır süvarileri var, ağır mızrakçılar var. Üf. Hiç de kolay bir savaş olmayacak ama
The infidel's army will not survive.
yardımla inşallah bu işi çözeriz. Aa, dur bakayım, düşüneyim. Acaba bunu bilgisayar mı kullansın diye düşünüyorum da. Olabilir mi hiç? Aa, abi yanlış düğmeye bastım ya. <laughs> İçeri girecektim. <laughs> Otomatike basmışım ya. Neyse. Çok kayıp vermemiş ki. İyi, şansa bak. Ben de sizi öldürürüm böyle işte.
Long live the warriors of Islam!
Bak. Şurayı kapat ha.
We march, Naam, Sultan.
Ay yanlış.
We move, Sultan. As you will.
Güzel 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 güzel.
Our enemies will suffer.
O köprüyü kapattık arkadaşlar.
How may I serve, Sultan?
Geçmek istiyorlarsa buyursunlar. Bir şekilde geçsinler bakalım. Şimdi bak gördüğünüz gibi ordularımız her yerde. Uf. Bu Norveçler de
If it is a fight you wish, come closer.
pes etmeyecek gibi ama korkacak bir şey yok çünkü bilimler yapıyoruz. Bilimler üretiyoruz diyeceğim.
Orders. How may I serve Yallah?
Hatta şunları da bilene yukarı doğru gönderebiliriz.
As you will. The sun sets on today's journey.
Destek full lazım oralarda.
Sultan, Yallah. If the enemy approach, we will have the advantage.
Ve şurada gördüğünüz gibi ordumuz buraya doğru yönelmek üzere ama arka arka mı yapsak şimdi bilmiyorum ama bakacağız.
Infidels to kill, Sultan.
Bence diyorum ki şurayı alalım. Ondan sonra elçimizi gönderip Polon, Polonyalarla temasa girip geri verelim buraya barış için.
Zaida, mighty Sultan. Seeking an audience, mighty Sultan. Resting here, mighty Sultan.
Çünkü hem Avrupa hem Moğol, yani biz resmen tüm dünyayı savaşıyoruz şu an.
As my Sultan wills, as my Sultan wills.
Bir tek müttefiklerimiz Kumanlar olarak ve tabii ki Rus Novgorodlar da saldırmadı bana ve Litvanyalar da. Gerisi hepsi savaşta bize karşı. Çok kötü durumdayız arkadaşlar. Neyse. Şöyle sonlandıralım. Oy. O Allah'tan bak hepsini otomatik yapmıştık.
Alhamdulillah, we have They close to borders, Captain!
Ne oluyor lan? Saldırıyorlar ve gittik orada.
The infidels attack our fleet!
He, onu da gitti orada. Oğlum tüm burayı hep biz yönetiyorduk. Şimdi bizi resmen denizden kovuyorlar ya. <laughs> Akdeniz'den kovuyorlar diyeceğim. Ne oluyoruz? Münire İlhanoğlu. Hı. Münire İlhanoğlu kimmiş? Bir bakalım şöyle. Kızımız kimmiş? Hah, yirmi ya da yirmi yedi yaşında baksana. Oo. Çok güzel. Morların halifesi öldü. Allah rahmet eylesin.
As my Sultan wills. As my Sultan wills.
Orders. Sultan. Yala.
Şu orduyu doldur şuraya arkadaş.
Joining the ranks.
Ve
Sultan. Orders. Merging our armies.
Yes, Sultan. We close.
Yala.
This will be an honorable battle. Ah! Ah!
güzel. Hoş geldin ailemize.
Alhamdulillah! We have prevailed! As my Sultan wills.
We move, Sultan.
Tamam, bu ordumuz da doldu.
Forming up together, Sultan.
As my Sultan wills.
Hemen bunu bu doğru, buraya doğru yönlendirelim şunu.
Naam. Tomorrow's journey awaits. As my Sultan wills. What is the Sultan's will?
Onlar da o tarafa doğru yönleniyorlar zaten.
As my Sultan wills. Orders? As my Sultan wills.
Çok güzel. Hepsi yolunda.
Sultan. Merging our armies. We move, Sultan. How may I serve?
Moğol baş belalarını mecbur yok etmem lazım hemen. Ne pahasına olursa olsun. Mecbur yok etmem lazım arkadaşlar. Geri mi çekildiler lan bunlar?
I will not waste words on you, infidel.
Heh. Hay sizi korkaklar.
As my Sultan wills. I wonder what I will cut from you first, infidel.
<sighs> Filler yok onun için. Abi hatta şunu var ya yok et. Tamam, saçma sapan. Hı.
Of course, Sultan.
Buyursunlar gelsinler.
Your corpse will be thrown to the dog.
Onlar saldırsın bize.
Orders.
Our enemies will suffer. What is the Sultan's will? Orders? Naam, Sultan. Infidels to kill Sultan. Orders? As you will. Our enemies will suffer.
Hı.
We move. Inshallah, none of them shall escape us.
Çok güzel.
To battle!
Bu sefer save yapayım da şimdi gene yanlış düğme basarız. O da iyi olmaz ya. Bunu gir-, girip de savaşmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki bilgisayar bunları kullansın. Aha dur.
Böyle olacak, doğru. Hadi bismillah diyoruz. <laughs> Orada bir gene bir okudum.
Swiftly or slowly, I care not.
Acaba doğru düğmeye basıyor muyum diye.
Just kill them.
İşte böyle teker teker bunları yok edeceğiz arkadaşlar. Ve öcümüzü çok feci şekilde almamız lazım geriye. Start deployment. Güzel, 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 güzel. Bunlarda ne vardı bakayım. Aa, tüfekli adamlar mı lan? Ay, tüh. Bombardımanlar olsaydı süper olurdu ya. Ya at okçularımız azmış burada ha, tüh. <laughs> Oğlum ne biçim yerleştiniz lan siz böyle? Hayret ya. Heh. Ee, siz mi koruyacaksınız bunları şimdi? Allah Allah. Ulan resmen hep okçular doldurmuş be. <laughs> Orada bakmadan ne etmeden valla ne yaptım ben ya, tüh. Neyse. Ne yapacağız? Artık bunlarla idare ederiz bir şekilde inşallah. Haydi bismillah diyelim gene. Başlayalım arkadaşlar. Gel oğlum. Gelin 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 gelin. Mükemmel. Sen geri çekil oğlum general. Abo valla filleri resmen vuruyorlar ha. Ay ay. Hı hı. Of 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 of. Ateş boş verin. Hızlı hızlı ateş edin. Hızlı hızlı ateş edin. İyi geliyor, bizim adamlar da geliyor. Hadi oğlum saldırıya geçelim. Ne gidiyorsun lan sen? Abi adam resmen Ho ho ho. Vur oğlum ha. Vur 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 vur. Hı, destekçi de geldi.
Victory is well within our grasp. Time our foe will surely see this and lose heart.
Elhamdülillah.
Only half the enemy force remains. We must pray they lose their will to fight.
Oo. Allah bizden yana. Kafirlerden değil. Abi bunlar kaçmak istemiyor ya. <laughs> Vay be. Aman lan diğer generallarım yavaş olun ya. Saldırmayın. Neyse onlar da gitti öyle. Fillerin sırası arkadaşlar. Gir oğlum içeri. Gir. Ben seni niye aldım buraya sanki? Ha? Boş boşuna almadık değil mi? Bizim okçular maşallah çok güzel iş pişirdi. Helal olsun abi. <laughs> Harika bir savaş ya. Çok güzel bir savaş. Resmen. Vallahi. Hı hı. Gel oğlum buraya doğru.
Praise be to Allah! The enemy's general lies dead.
<laughs>
Now his men can sense their doom upon them.
Elhamdülillah. Yürü oğlum. Yürü. Vallahi iyi ki de okçularımızı almışız canım yanımıza böyle.
Victory is well within our grasp. In time, our only half the enemy force remains. We must pray they lose their will to fight.
Yürüyün oğlum. Hı. Hepsini. Oo. Of, aferin size. <laughs> Ezdi geçti maşallah ha. Ezdi geçti.
Bura bitti. Herhalde orduların tanesini kazandık.
The leader of our allies lies slain. Pray his troops do not lose their will to fight.
Ay. Gittin attın. Bedavayla canını verdin onlara ya. İşte o yüzden maalesef bilgisayarı böyle verdim mi <clears throat> ee, işte aptallarca böyle hareketler yapabiliyorlar. Maalesef dediğim gibi. Öyle kendinin canını kıymadan hemen atıyor canını. Allah Allah. Boş ver onları sen oğlum. Sen şuraya gel.
Behold our worthless foe. Our enemy flees before us like a herd of goats. Drive them from the battle.
Şükürler olsun. Büyük bir zafer kazandık arkadaşlar.
Praise be to Allah! The enemy's general lies dead.
Wow.
Now his men can sense their doom upon them.
Harika. Süper yani. Resmen çok güzel bir savaş oldu ve kazandık arkadaşlar. Kaptan mı sadece? Ha. Bu düşman olmuş. Aldık ellerinden. <laughs> Şimdi kovalamaca başlıyor tabii ki. Ama çok zor gözüküyorlar ya. Aha. Neyse gerek yok.
Victory is ours.
Hı.
A victory both righteous and well-deserved.
Yüz adam için. Bu arada Teutonic Order da geldi. Nerede lan onlar ya? Hepsini öldüreceğim. Hiç acıma yok bunlara. Ha. Onlar aynı bana yaptıkları gibi ben de onlara yapacağım.
Such is the fate of all infidels.
Yalla, my Sultan. We march.
Bak böyle.
What is the Sultan's will?
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle, ay.
Inshallah, we will smite this foe.
Hı.
Yes. There shall be no mercy.
Şöyle yavaş yavaş.
How may I serve, Sultan?
Orders?
Her zaman birlik, beraberlik böyle saldıracağız arkadaşlar.
We march. Infidels to kill, Sultan. Inshallah, none of them shall escape us.
Güzel.
To battle!
Çok fazla kayıp vermemiz gene.
Such is the fate.
Order.
What is the Sultan's will?
Sultan.
Our enemies will Suffer.
Ha, şöyle bir bakayım.
How may I serve, Sultan?
Ordumuza.
Sultan. How may I serve, Sultan? Sultan.
Buraya katabiliriz bunlar. Ha.
Orders? Naam, Sultan.
Orders. As you will.
Yes. Naam.
Hı.
How may I serve, Sultan?
Böyle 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 gel.
Orders?
Yavaş yavaş. Dediğim gibi bunlar saldırmak istiyorsa buyursunlar. İyi gitti. Evde kaldı kız. Ne oluyor lan? Deprem var burada. Şu. Şu paraya bakar mısınız ya? <laughs> Paralar resmen doldu. Noble Death. Şimdi şuralara bakalım tekrardan arkadaşlar.
Orders. As you will. Sultan. Orders.
Hmm.
How may I serve, Sultan? Orders.
Cami yap. Güzel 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 güzel.
Sultan.
Battle will resolve our differences. There shall be no mercy for these infidels. A crushing victory, my
Harika. Ransom vermedi.
fate of all infidels we face us.
Biz burada hemen paralı asker üretmemiz lazım arkadaşlar.
My lord.
Çünkü adamlarımız azalmış iyicene. Siz kaybolabilirsiniz. Teşekkürler. Siz de aynı o şekilde. Burada Robin Hood mu lan? Heh.
Yes, Sultan.
Heh.
Your enemies shall fall swiftly. Sieging the walls, mighty Sultan. Let me take this place for you. Yes, my master? Seeking an audience, my... I look forward to fighting you.
We shall hear you out, but something else you'd like to suggest?
Bakalım rüşvetten satın alabilir miyiz bunları?
You have uh, another proposal then?
Olmuyor ya.
It is good to deal with those that ask.
Ha, oldu. kırk iki bin sekiz yüz. Vay be. Çok pahalıymış ya. Shit. Çok aşırı pahalıymış.
Niye böyle pahalı lan? <laughs> Her neyse.
Fair deal, it would say. That is all.
How may I serve, Sultan?
Ha, ee, şunlara var ya şu. <laughs> Ya kırk iki bin verdim bunu ikisi için yani inşallah eğer var ya bir şey yaramazsanız var ya çok fena yaparım size.
We shall end this day in triumph.
Your will.
<laughs> Neyse.
As you will, Sultan. Battle will resolve on.
Biz de zaten para harcayacak yer arıyoruz.
If it is a fight you wish, come closer.
I serve your will. Very good. Sultan.
Zaida, mighty Sultan.
Very good.
As you will, Sultan.
I live to obey, Sultan. There is a target you had in mind, yes? What is the infidel's name? Who or what offends you, mighty Sultan? There is a target you had in mind, yes? One less infidel will see the dawn.
Geliyorlar geliyorlar düşmanlar. Gelsinler bakalım.
You are.
Sultan. We move, Sultan. Orders. We march.
Girin oraya bakalım hadi.
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
En sonda. Güzel güzel güzel. Bunlara yerine getirelim, biz hemen saldıralım. Mükemmel.
The time for words is over, mein Freund. Mein Kaiser has ordered.
My front.
As my Sultan wills. As my Sultan wills.
Evet bunlar zaten.
As my Sultan will. As my Sultan will.
Oo şimdi bunlar hepsini geç, bunlar ölebilirler ya. Abi biz burada ordumuzu alalım. Hemen yukarı doğru gidelim bunlardan. Zamanı geldi.
What is the Sultan's will?
Sultan. Orders. Sultan. Sultan.
Yoksa Moğollara doğru mu gidelim ya? <laughs> O da olabilir biliyor musunuz?
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
Moğollara doğru.
The sun sets on today's journey.
Bizim onlarla savaşımız hiç daha yani hiç yakın bile değil, bitmedi. Ne oldu şimdi bakayım.
Orders.
Eh, doğruya biz
As my Sultan, I wonder what I will cut from you first, infidel.
bunları bekliyoruz biz orada. Onlar bize saldırsınlar.
Sultan.
Naam, Sultan.
Orders. Merging our armies.
As you will.
Sultan. How may I serve, Sultan? We move, Sultan.
Hı.
This place is not reachable.
Gel oğlum.
We march.
Bak sen, bak sen, bak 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 şunlar da var. Burada da adamlarımız varmış he. Mecbur bunları yapmam lazım ya. Unuttuk bak. Sadece önemli olan yerlere inşaat edeceğim. Örneğin savunma yerleri mesela çok önemli. O hemen burada yap yap yap. Gerek yok burada, gerek yok. Hayır burada gerek yok. Dur bir dakika. Hah. Burada her şey yap. Hı. Yaptık değil mi her yere ya? Bir yeri unutmadık herhalde. Evet. İyi şimdilik.
Orders. Yalla.
<laughs> Atilla'nın karşına geldiniz öyle mi? Ay siz zavallılar ya.
Sultan.
Ne oluyor lan? Öldük mü lan?
Orders.
İyi.
Sultan. Orders.
Abi ölmüşük ya. Ne oluyor oğlum ben? Ne, ne çabuk öldüm ben ya. Allah Allah ne zaman öldüm ben ya? Niye bakmadım ben? Ha. Aa, ölmüşsük. Allah rahmet eylesin beni. Gittik. Allah'ın yanına gittik. Tüh.
Yeni şehzade burada. Bu da Conqueror ya ama çok yaşlı. Ya biz Atilla'lar niye böyle erken ölüyoruz ya? Çok çabuk ölüyoruz maşallah yani. En neyse.
How may I serve, Sultan? We march. Merging our armies.
Allah'ım yarabbim ya.
Order. Our enemies will suffer.
Hı. Tamam arkadaşlar, ben buradan bırakıyorum bu oyunu. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra e, bölümlerimiz kısa kısa olacak. Yani yarım saat kırk dakika, kırk beş dakika en fazla olması lazım ki onu geçmesin diyorum. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir dediğim gibi. Yeni gelenler her zaman abone olabilirsiniz. Lütfen like tuşuna tıklayın, paylaşın ve tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye.